Bizon nasıl avlanır bilir misin?
Hah, yazdı.
Hayır bilmiyorum sevgili ideal kadın. Engin kültürünüzle beni aydınlatırsanız mutlu olurum.
Ada. Al işte kızdı. Hay diyecektik biz.
Hayır, hayır. Yazın lütfen, buyurun.
O zaman şey yazayım. Ukalalık gibi olduysa sorry.
Aa, öyle şeyler yazılmaz. Evet.
Ne yazacağız o zaman?
Ya Allah. Evet. Bir kadın akıllıca laf edince akıllı havası yapıyor oluyor. Ama erkek akıllıca konuşunca ne akıllı erkek oluyor. Öyle mi? Mamut avı nasıl geçti? Mızrağınızı kenara bırakın bir soluk alın. Belki o zaman daha düzgün konuşabiliriz.
Hadi bakalım.
Bak gördün mü kızdı işte yazmıyor.
Hayır, kızmadı. Ne cevap vereceğini düşünüyor şu an. Tuğçe Hanım, benim gitmem lazım. Şimdi benden bir şeyler istedi. Böyle yemek sayfasının görüntüleri bir şeyleri varmış. Geç kalırsam kızar. Çok kızar, ben gidiyorum.
Kalsaydın.
Kalamam, vallahi kalamam. Beni ipe dizer.
Ama gitmeseydin.
Gittim, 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 gittim.
Ama Ada.
Tamam.
E ne olacak ki yazışınca? Ya karşım ben bir anlasam ne yapmaya çalıştın yani yardımcı olacağım da.
Kız ben ne bileyim, aklıma başka bir şey gelmedi. Kadın benden adamın ajandasını istiyor, ajandasını. 24 saati nereden öğreneceğim ben?
E tamam sen de kendileri konuşsunlar halletsinler dedin. Ya bak vallahi anlamadığım için soruyorum yani. Sen şimdi bunu yaparak Bora ve Tuğçe'yi yan yana mı getirmeyi düşünüyorsun?
Selin, bak benim tek bir derdim var. O da Tuğçe'yle Rüzgar'ı birbirinden uzaklaştırmak. Konuşsun işte Bora Bey'le. Belki bir şey olur, nereden biliyoruz ki? Uf, neyse hadi sıkıldım senden, kapat. Kapat, Bora Bey bekliyor beni, hadi.
Tamam tamam ama beni gelişmelerden mutlaka haberdar ediyorsun karşım. Tamam.
Tamam tamam, hadi görüşürüz, bay bay.
Neredeydin sen?
Bora Bey, kahvenizi yaptım. Böyle itina ile. <laughs> Bir de görseli istediniz. Çocuk yerinde yoktu ya, grafiker. Bir saat onu bekledim ben.
Yerine geç.
Mamut avı zor geçti. 4 arkadaşımızı dinozor yedi. İkisi bizon sürüsü tarafından ezildi. Sen ne yaptın bu sırada? Mağaran için cilalı taş takım mı aldın? Yoksa deniz kabuklarından süslü kolye mi yaptın kendine?
Ay ne dinozoru ne bizon sürüsü ya. Efendim anne?
İnşallah şu anda bir çuval inciri berbat etmiyorsundur Tuğçe.
Ada?
Tuğçe Hanım, buyurun.
Bir bakabilir misin? Ufak bir şey için sana ihtiyacım var. Sorun olmaz değil mi Bora?
Aa, ne ola ki? <laughs>
Yo. Önemli bir şey yok, değil mi?
Yok yok, önemli bir şey değil. Biraz özel.
Özel.
Peki.
Evet.
Buyurun.
Buyurun Tuğçe Hanım, çıkalım.
Madem o kadar. Ne oldu? Seninle müthiş bir yazı dizisi hazırlayacağız daha.
Gel bakalım.
Aa, ama sizin yazışmanız lazım.
Otur şöyle.
Ben neden yazayım ki?
Ya benim gitmem lazım. Annemin kontrolleri vardı. Tamamen aklımdan çıkmış. Ben ne yapayım? Zaten sen başlatmıştın. Otur başına devam et işte. Hem çok da güzel yapıyorsun bu tarz işleri maşallah. Mümkün olduğunca çabuk döneceğim, söz veriyorum.
Bora Bey ne diyeceğim?
Bora Bey de dersin ki Tuğçe Hanım bir yazısının redaksiyon işini bana verdi. Kendisinin acil bir işi çıktı, gitti. Ok, tamam, bu kadar basit bir şey yani. Çok bir şey değil. Bak sakın her şeyi berbat etme, gözüm üstünde.
Ne oldu? Sesin kesildi.
Evet. Ya Allah.
Eminim biliyorsunuzdur. İnsan hariç diğer tüm canlıların süslü ve çekici olan erkektir. Dişiyi ikna için parlak tüylerini, güzel seslerini kullanırlar. Sizlerin ne parlak tüyleriniz, ne güzel sesiniz, ne de ihtişamlı yeleleriniz var. Buna rağmen sizi eş olarak kabul ediyorsak ve neslin devamını sağlıyorsak bunun tek sebebi alçak gönüllü oluşumuzdur.
Allah Allah. Garip. Çok garip.
Bana bak. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Boşuna uğraşıyorsun.
Ne yapmaya çalışıyormuşum?
Tuğçe ile kanka olacaksın, beni kötüleyeceksin değil mi? Böyle kadın dayanışması falan filan.
Aa, sen Tuğçe Hanım'la baya baya senin hakkında konuştuğumuzu sanıyorsun öyle mi? Kıyamam, yazık. Yok. Rüzgar'ın reisi geçmedi aramızda.
Ne konuştunuz o zaman?
Seni ilgilendirmeyen şeyler konuştuk Rüzgar. Oldu mu?
Tuğçe'nin masasına kondun, şimdi odasına konacaksın. Ne yapmaya çalıştığını biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun Rüzgar. Hiçbir şey bilmiyorsun. Tuğçe Hanım bir yazı yazacaktı, ona yardımcı oluyordum. Okey?
Okey. Tuğçe gibi giyinmeler, Tuğçe gibi okey. Ya kızım bir şey diyeceğim bak, gerçekten kendini rezil ediyorsun. Komik duruma düşüyorsun ya. Gerçekten bak. Yapma.
Sen beni düşünüyorsun. Düşünme Rüzgar. Gerek yok. Düşünme sen beni.
Ada, bana bak.
Rüzgar. Hı, baktım. Hı.
Entegrasyon için deneme çekimleri.
Teşekkürler.
Adayı görmüşken vereyim dedim.
İyi yapmışsın. Gerisi bende.
Okey, anlaştık.
Ben çalışanlarıma değer veririm Ada. Bu değerin karşılığını da çalışma olarak almak isterim. Tamam mı?
Haklısınız Bora Bey, özür dilerim. Tuğçe Hanım'ın acilen çıkması gerekince ben de yazıyı...
Bir iş yapacaksan ilk önce benden izin alacaksın.
Haklısınız efendim, doğru. Çok haklısınız.
İş yerinde böyle şeylere taviz gösteremem Ada. Hele ki kaos yaratacak şeylere asla.
Bora Bey siz yanlış anladınız. Rüzgar, yani Rüzgar Bey bana dosyayı getirdi. Ben onu...
Arabada bekliyorum.
Kaçtığımı düşünme, acil işim çıktı. Ben kullansaydım.
Arabaya bin. Ada. Reklam verecek bir inşaat şirketi sahibiyle toplantıya gidiyoruz. Adam binalarıyla övünecek, biz de dinleyeceğiz. Sen de not alırsın.
Tamam.
Bu arada muhlama sever misin?
Ne?
Muhlama.
Anlamadım.
Anlayacaksın.
Son peyniri de attık. Parmakları yiyeceksin Boracığım. Ona göre.
Şu peynirler de bir erisin. Bir bak şöyle bir bak. Bak görüyor musun nasıl uzuyor?
Mahmut Bey çok güzel olmuş gerçekten ama bir sürü toplantıya başlasak acaba olur mu?
Evet iyidir. La bırak şu toplantıyı ya. Tamam az kaldı bitecek şimdi.
Bekletilmeye tahammülü olmayanlardınız galiba.
Şu anda öyle saçma bir yerdeyim ki.
Tesadüf. Ben de. Yalnız mısın?
Asistanım yanımda.
İyi bir asistanın var galiba. Her yere çanta gibi taşıdığına göre.
Bazen anlamakta zorlanıyorum ama iyi sanırım.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.